Evet, her şey gelir geçer. Başkanlıklar, makamlar, isimler, paralar, her şey geçer. Geriye sadece kalır, ismin kalır. Hani demiş ya şair, su akar, yolunu bulur, insan ölür, selası okunur. Evet, her şey olabilirsin, olabilirsiniz. Her şey, dünyalar senin olabilir ama götürebileceğin 3 metre kefen. Ya öldükten sonra iyi uşaktı derlerse senin için ne mutlu sana. Kimler geldi geçti, ne milletvekilleri, ne ilçe başkanları, birkaç da belediye başkanı diyelim, fazla belediye başkanı <laughs> geçmedi. Ne meclis üyeleri, ne iş adamları tanıdım. Adam gibi olanlara her zaman saygı duymuşturum. Ama Demirel'in dediği gibi rüzgarsız bir havada fırıldak dönüyorsa mutlaka bir üfleyeni vardır. Evet, fırıldaklar hala var günümüzde. Bakıyorum bazı partilere, adam bırak davayı kendi davasına bakıyor. Para bulma derdinde. Sen 14 yaşından beri elinden mikrofon Türkiye iş gelecek diye bağırmışsın köylerde. Ey gidi Muzaffer Ustabaş. Arabayı kullanıyor bugün Marmaris'in köylerine gidiyoruz. Ben bağırıyorum. Türkeş gelecek, Türkeş gelecek. Dedim ki Muzaffer abi bu köy hangi köy dedim. Dedi Camili köy dedi. Camili köylü vatandaşlarımız, Türkiye sizi Muğla'da bekliyor. O günlerden geldik bugünlere. Ama biz ne davamızı sattık, ne yola çıktığımız arkadaşlarımızı sattık. Biz önümüze maddiyat da koydular, dönüp bakmadık bile. Marmaris sokaklarında başım dik dolaşıyorsam bu beni destekleyen, bana saygı duyan, benim gazetelerime abone olan, ilan veren insanların sayesindedir. Her zaman onlara teşekkür etmiştirim. Var olsunlar, Allah dilediklerini kabul eylesin. Dünya boş, dediğim gibi bugün varız, yarın yokuz. Belki beni de hatırlamayacaklar. Önemli değil. Şu Marmaris'e karınca misali bir faydam dokunduysa ne mutlu bana. Her zaman Marmaris'in milli menfaatlerini savunmuş birisiyim. Savunmaya da devam edeceğim. Bu, işte böyle aklıma geldi. Konuşayım dedim. Belki de son günlerde yaşadığım hem Sıkıntılardan diyelim vesaire, şunlardan bunlardan diyelim, refahsızlıklardan diyelim. Alıp toplumda insanlarla tanıştırdığımız, cebine harçlık koyduğumuz adamlar bugün hançeri almış, arkadan sırtımıza vuruyor. Hiç önemli değil. Dimdik ayaktayım. Sağlığım yerimde. Allah'ıma şükrolsun. Beni tanıyan tanır. Gerisi babayı tanır. <laughs> İşte bu işler böyle arkadaşlar. Her zaman size el verenlere el verenleri unutmayın. Sizin zor gününüzde ve iyi gününüzde yanınızda olanları unutmayın. Gerçekten her gün mezarlığın önünden gelip geçiyorum. İçmelere gelip giderken her gün bir mezarlığın önünden geçiyorum. Ne insanlar tanıyorum o Marmaris mezarlığında yatıyor. Allah mekanlarını cennet eylesin. Biz de bir gün gideceğiz. Hepimiz gideceğiz. Hepimiz öleceğiz. Şu hırsımızı, şu egolarımızı bir kenara bırakalım. Birbirimizi sevelim, sayalım. Başka başka bir şey yok abi. Bizim yaptıklarımız bizde gelir. Gerisi hikaye. İşte bu işler böyle. Bir zamanlarda bizde diyecekler, bir zamanda diyecekler Temel Irmak vardı. Desinler demesinler de. Ben öldükten sonra demiş ya şair, tabutumu taşımaya 4 er yeter. İşte diyoruz ya, hiç ölen sokakta kalıyor mu? Kalmıyor. Belediye geliyor, kaldırıyor. Ha, belki de bilmiyorum ölecek miyim, neyim, veda mı ediyorum? Birden böyle bir içimden geldi, çıkıp dedim konuşayım, bir şeyler söyleyeyim. Yani haklarınızı helal edin. Ben gerçekten bana insanlık yapmış, benim yanımda durmuş, beni desteklemiş bütün insanlara haklarımı helal ediyorum. Ama 2-3 kişi var, onlara asla hakkımı helal etmiyorum. Çünkü onlar hem bana maddi ve manevi sıkıntılar yaşattılar. Allah onları Allah'a havale ediyorum ben onları. Çocuk çoluğuna beddua etmiyorum. O sebilerin günahı yok. Allahu Teala onlara gereken şeyi verir. Biraz adalet, Allah'ın adaleti biraz geç olur ama herkes yaptığını yaşayacak tabii. Yaşamadan ölmeyecek. O yüzden benim vicdanım rahat. Kimseye bilerek bir kötülük düşünmedim. Kötülük de yapmadım. Gazetecilik hayatımda haberdir, şudur budur. Fazla biraz şeyini kaçırmış olabilirim ama asla insanların özel hayatına, işte ailevi hayatına, kişiliğine asla dokunacak bir haberlerim de olmadı. Hep Marmaris'in ve ülkemizin lehine olan haberlere yer verdim. Vicdanım rahat.
Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki Marmaris'teyim. İyi ki gazeteci olmuşum. İyi ki sizleri tanımışım. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.